Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle Dan the Man oynayacağız. Arkadaşlar bu biraz değişik bir oyun. Hikayesi olan bir oyun falan böyle. Şöyle atla diyelim. Arkadaşlar oyun sesi inşallah benim sesimi bastırmıyordur. Şöyle biraz daha kısayım bastırıyordur diye. Abi kişiden kişiye değişir ama oyun güzel böyle falan. Bu arada arkadaşlar oyun Türkçe olmuş. Türkçe değildi eskiden. Yine bazı şeyler hala Türkçe değil. Ama bak o hareket oldum kardeşim. Olmadı. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar kaydetme noktasına ulaştım diyor. Tamam, güzel. Tamam. Arkadaşlar normalde biraz şeydim böyle yani. Vurma kardeşim, bak öyle değil. Yani hep aynı hareket yapmak istemiyorum. Tamam, güzel. Arkadaşlar videoyu gecenin yarısında çektiğim için biraz sesim kötü geliyor olabilir. Aa bak, çizgisine göre şey böyle hasarı yemesi lazım. Ne yapıyorsunuz lan ibneler? <laughs> Gelin lan buraya. Abi çok şerefsiz bunlar var ya. Dan the Man yazın, izleyin hikayeyi falan. Bu ibneler neler yapıyor neler. Ha, bu veletler benim umurumda değil. Ben bunları her türlü öldürürüm. Arkadaşlar unutmazsam şöyle bir şey yapacağım. Bu videoya mesela bir 10 like gelirse arkadaşlar böyle oyunlara devam edeceğim, böyle değişik. Ama hep bu tür değil, böyle değişik oyunlara falan. Arkadaşlar istenirse de bunda devam ettireceğim. Tam giriş tamamlanmış. Hız ve biraz sinirli. Aynen. Ya ben biraz sinirliyim zaten abi.
Yani biraz sinirli bir insan olduğum için oyunda da bana sinirli demesi normal. Hatta biraz ne abi, öyle bir sinirliyim ki. Videolardan görüyorsunuz. Bir küfür ediyorum. Yani o küfürleri kimse etmemiştir anasını satayım. Tamam abi, ben şunu da arttıracağım. Neyse ya. Arttırmıyor şerefsiz. Arkadaşlar video ne kadar olur bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar bu şey mesela iftara kadar mesela okula gitmediniz böyle, çok hastalandınız, okula gitmediniz, hastalandınız böyle, oruç tutuyorsunuz, oyun oynuyorsunuz ama oyunlar sizi sarmıyor. Arkadaşlar bu sizi iftara kadar yani tutacak oyunlardan biri. Ha, bizim ninja kardeşimiz atmış onu. Dur ninja kanki. Terbiyesiz diye atınca böyle ölüyorlar. Hadi lan bitti. Ha. Zıplarken bir FPS düşüşü oluyor. Ya da oyunla alakalı. Kardeşim sen şöyle gel bir. Tamam, ben seni direkt aşağı atayım. Paraya gerek yok. Ama ileride var. Şimdi abi. Oyun bana göre güzel. Yani benim oyunda sıkıntım yok. Hayret ama maşallah kasmıyor. Dövüş. Gel abi gel. Gel lan. Ya ne oldu? Abi dalga geçiyorlar bir de ya. Arkadaşlar söylemeyeyim diyecektim. Ama şey yapacağım arkadaşlar. Bir tane vazo yapma oyunu var. Onu şey yapacağım. Bir kanala çekeceğim. Onu da şimdiden söyleyeyim. Hoşunuza giderse o vazo oyununun devamı gelebilir. Böyle değişik değişik vazolar yaparız, boyarız falan böyle.
Ben ihtiyacım yok işte. Satın alanın pişmanlığı. Yok abi, pişman değilim yani. Benim için çok güzel oldu. Ateş etme kanki. Sana da atarım şöyle roketi. Tamam, güzel. Abi şimdi bu pompalı olanlara kendinize ateş ettirmeyin. Çünkü öküz gibi vuruyorlar. Bakın şimdi. Hop. Ha, o hareketi kendine yap kardeşim. Ayıp yani ya. Ayıp. Gel gel. Seni şu karşıdakinin yanına fırlatacağım dedim de olmadı. Tamam. Öldü. Abi çok kısa kısmını 10 dakikaya da geçtim lan. Neyse abi. Arkadaşlar oyun zor değil, kolay. Hayır. Çok affedersiniz arkadaşlar, videoda esneyip duruyorum. Abi oyun yani hiçbir zorluğu yok. Bir sonlara doğru zorlanırsınız falan. Ondan başka da yok. Vada diye bağırıyor böyle velet. Ha, <laughs> tipe bak lan. Vada diye bağırıyor böyle. Şimdi ben yapacağım da sesi. Gecenin bir yarısı, o yüzden yapamam. Ya, yaparım da işte. Yanımda abim var, uyuyor falan. Tek başıma olsam yaparım. Arkadaşlar bu oyunda en gıcık kaptığım şeyler, mesela ben bir hayvana vuramam ama bu oyunda vurmak zorundasınız. Ama onlar da tam hayvan değil, robot yani sayılır. Diyor ben ninjaları diyor şey yaptım diyor, velet diyor. Yaparsın yaparsın. Yaparsın kardeşim, yaparsın.
Low battery level.
Yaparsın. Arkadaşlar az önceki sesi duyduysanız abimin telefonunun uyarı sesi. Duymadıysanız da boş verin.
Yani önemli değil. Şimdi kardeş, seni ben ağzına ağzına güzel koydum lan. Yani güzel koyuyormuş ha. Gizli alanmış. Tamam abi, güzel. Arkadaşlar bunlara vurmayın. Reklam izliyorsunuz. Heykeller. Diyor kırarsan diyor reklam izlersin, reklam izlersen de diyor can, silah, hediye falan kazanırsın diyor. Hayır ya. Premium istemiyorum. Çık çık. Mal mıyım ben? Videoyu biraz 10 dakikadan uzun tutacağım arkadaşlar. Ha, geldi bizim manyaklar. Lan mal mısınız oğlum ya? Adam ev kadar. Neyse ben kurtarırım sizi, kaçın kaçın. Gel lan buraya. Yapma abi. Binenin oğlu. Zıpla siktir git ha. Gel lan buraya. Eşşoğlu eşek. Kaç kaç kaç. O benim belamı sikecek. Yavaş yavaş. Gebereceksin gebereceksin. Ananın tohum nikahı yani oruç. Zıpla baby. Ya. Oha, benim nikah. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ha? Ne oldu? Velet. Diyor bizim diyor makineyi yıkmışlar diyor, robotu diyor. Bozmuşlar diyor, yıkmışlar ne? Ayıp ama ya, ayıp. Harbiden yani reklam çıkması ayıp. Biz reklam yapıyoruz burada. Hayır, oyun oynuyoruz. Velet. Neyse arkadaşlar, video 15 dakika olsun, bitireyim. Arkadaşlar ben video dışında oynayacağım biraz. Diğer videolarda da şey yaparız. Benim kaldığım yerden devam ederiz. Ya da arkadaşlar yok ben öyle istemiyorum derseniz şey de yaparız böyle, mesela nasıl desem.
Şöyle de yaparız. Ben mesela nasıl desem videoda kaldığımız yere devam ederim. Yani oradan oynadıysam orayı gene oynarım. Bir de spoiler vermem. Birin biri. Dan the Man. Karakterimizin adı Dan arkadaşlar. Hikayesi falan güzel oyun. Türkçe olmuş. Türkçe olunca daha da güzel olmuş. Oyun gene Türkçeydi ama çok az şey Türkçeydi. Gene genel falan İngilizceydi. Abi videonun çok uzun olmasını istemiyorum. O yüzden böyle hızlıca geçiyorum. Şimdi gel abi. Tamam. Elmaya gerek yok. Canımız full. Oraya nasıl çıkacağız ki ya? Neyse boşver. Bizimkiler de geldi. Ninjalar. Gel kanki gel gel. Gel. Ha, velet. Ha, İbnenin oğluna bak lan. Nasıl vuruyor bir de. Eşşoğlu eşek. Direkt öldü lan. Arkadaşlar oyun kolay böyle.
Telefonu tak.
Tamam takarım. Arkadaşlar biraz kolay diyemeyeceğim. Oyun aşırı kolay. Yani size şöyle diyeyim. Google Play'de bundan kolay oyun bulamazsınız. Dövüş dövüş. O pompalıyı sıkmadı. Ya. Z Tactics. Hani Zed'in de Q'su böyle şey yapıyor şirken. Ya. Biz bunları Zed'den öğrendik oğlum. Z Tactics bunlar. Bunlar da Akali Tactics. Ya.
Zaten 60 canları varmış. O yüzden 100 vurunca direkt gidiyormuş. Akali mi dedim ben? İlerli mi? Akali dedim herhalde. Aynen Akali. Akali Tactics. Aynen Akali olması lazım. Abi Akali'nin de bıçakları falan var. Z'de bıçak diyorlar böyle mesela Q'de bıçak atıyorsunuz falan. Aa bak. Reklam yapma kanki ya. Yapma. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şu bölümü bitirelim, videoyu da bitirelim. Şöyle hemen altınlarımızı da toplayalım. Dediğim gibi ileride lazım olacak. Lan. Hı. Tamam güzel abi güzel. Dur abi bak şimdi ben sana bir Akali Tactics yapacağım. Sandır be abi. Dur lan benim Z Tactics bitmiş mi? Tamam Akali Tactics var. Bu da Lee Sin Tactics. Q'yu bıraktı. Neyse. Q'yu bıraktı. O bir daha Q. Lan neyse çık. Güzel. Güzel güzel güzel. Arkadaşlar benim bir mobil oyun videom daha vardı. Biliyorsunuzdur belki. Yok kardeş girmeyeceğim. AK-47 bana yeter. Gel abi. Ya sen niye bana kafa tutuyorsun lan? Bu kim lan? Bu da Lucian Tactics. Tabi Lucian'ın AK-47'si yok da. Olsun. Biz elindeki tabancayı AK-47 olarak farz edelim. Yalnız abi bunların 40 canı varmış lan. Gel kanki ya. En zor sen ölüyorsun zaten şeyden başka. Ya kafalarındaki şey var ya tüy gibi. Kasklarındaki. İşte onların beyazları zor oluyor. Diğerleri kolay hepsi. Gerizekalı. Bana para kazandırdı.
S. Sesim kısık gelebilir arkadaşlar. Şöyle hemen yukarıdan. Tamam. Şimdi bizim Akal Tactics gene geldi. Arkadaşlar biliyorsunuz okullarda bitiyor. Abi şunu videoda açtım herhalde ya. Bir dakika. Ben videoda açtım herhalde. Yalnız abi efsane vur ya. Yürü git lan velet. Sen şimdi şöyle git kardeşim. Bir dakika şimdi abi. Siz şöyle gidin. Velet sen de git. Bak o hareket yani ayıp yani. Velet. Gel lan buraya adam sana. Hayvan. Bak bu nedir biliyor musun? Counter'da bıçak gel deyip pompalıyla giden ibneler vardır ya, aynı o. İbne. La ibnenin oğlu. Dur bir dur. Şerefsiz. Ne oldu lan? O iksiri kullanacağım ben şimdi. Hayır. Ben belki kullanırım. Hemen şu bölümü geçelim. 20 dakika oldu ya. Neyse bugünlük bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.